This our tea?
Butterfly pea. Butterfly pea.
Pea, yes, butterfly pea, mom.
Butterfly pea flowers'mış. Bana burada bir Yes.
And the color is beautiful.
Rengi de şöyle. Kendi elinde de görüyorsunuzdur.
Yes. If you add lime, the color will change to pink colors one.
Hı hı.
Mm-hmm. But this is just the blend one, mom. Blend.
Hmm.
Yes.
Tadında bir şey hissetmedim.
We have many tea.
Kokusu da yok.
We have many type of tea over there.
Hı hı.
Yeah, we have lemongrass tea.
Orada çaylar.
We have a young ginger tea. We have turmeric turmeric tea.
Ginger tea. Turmeric tea.
Yeah, we also have a, a uh, over there.
Hı hı.
You cannot video for our product. You cannot take video.
Hı hı.
You cannot video for our product. Yes, And I'm
Okay, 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 sorry. Okay. Can I have this? Can I have this?
yes.
Ha, şey dolapta çaylar vardı. Onların alınmasına müsaade etmedi. Burası bir karabiber plantasyonunun şopu, dükkanı. İşte karabiber yetiştirmekte ülke e, biliniyor zaten. E, işte karabiberlerin şeyleri, o yeşil hali, bu kırmızı hali. E, şeyin çiftliğinin olduğu yerlerden söz edildi ama ben, ben pek gitmek istemedim. Belki de e, gitmedim. Şimdi bu genç lady buradaki bana böyle bir sunum yaptı. Şurada dolaplarda e, kutular halinde çaylar var çeşit çeşit. Bu karabiberlerden falan hazırlanmış. Ee, onların çekimine müsaade etmedi. Sadece bana burada bir küçük sunum yaptı. Kendisine teşekkür ediyorum.